Merhaba arkadaşlar, Teknofelaket kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle FIFA yirmi üçte adım atıyoruz. FIFA yirmi üçte e, bildiğiniz üzere web sürümü henüz yeni aktifleşti. Ben de web sürümüne giriş yaptım ama girişte bazı sorular e, vesaire var. Bunu hep birlikte ilerleyelim istedim. Paket açılımları olacak. Hep birlikte tamamlayalım istedim. Sonra e, kadromuzu kuracağız. E, henüz e, mobil versiyonu çıkmadı. Sadece web olarak aktif durumda. FUT yirmi üç e, bu şekilde başlıyoruz. E, şimdi e, paket olarak İngiliz, İngiltere seçiyorum. Aslında İspanya'da seçebilirim ama büyük ihtimal yine oyunda İngiliz bir kadro kurmak isteyeceğiz. O yüzden de İngiltere ve İspanya'da çok iyi oyuncular var. İngiltere'ye continue diyerek devam ediyorum. Burada ne diyor? Aslında o güçlü. Şöyle şunu seçip altı maç bize bir oyuncu verecek. altı maç boyunca bizde kalabilecek bir oyuncu. Ee, Jimenez'i seçebilirim aslında. İngiltere'de oynuyor gözüküyor ya da Martial'i seçeceğim. Bakalım. Şöyle bir Jimenez mi Martial mi? Dribbling'i daha iyi olan Martial'i tercih edeceğim. yedi maç. Evet, continue diyorum. Ee, şimdi bir tane forma seçmem isteniyor. Bu gördüklerimizden Chelsea'yi seçtim. Belki başka forma da seçebiliyoruzdur. Onu bilmiyorum şu an için. Şurada da Manchester'ı seçelim. Bir arma seçiyorum. Barcelona olacak bu. Ya da Arjantin mi olsun? Yok, Barcelona'da kalabiliriz. Evet. Şu dört öğeyi seçtim. Ee, ve bununla oyunu başlatıyorum. dört tane altın oyuncu paketi ve seksenlik bir oyuncu, seksen üstü bir oyuncu gelecek. Bununla başlayalım bakalım. Şimdi paketlerimizde ne var ne yok aslında ona da bakmak lazım. Store bölümünden paketlere bakıyorum. Şimdi stadyum paketimiz var. Seçelim bakalım.
Açamadık. Başka paketleri deneyelim. Şu seksenlik oyuncu paketini açacağım. Bir şey engelliyor ama ne engelliyor acaba? Şimdi home diyelim. Ha, şu, şu. Ee, bir tane oyuncu seçeceğim. Bu son olacak. Devam ediyorum. Şimdi seksenlik oyuncu paketini açıyoruz. Haller geldi. Ee, çok memnun olacağım oyuncular yok. Gördüğüm kadarıyla. Hepsini kadroya kattık. Devam ediyoruz. Şu paketi açalım. Liverpool'un forması geldi. Galatasaray'ın forması geldi. Bu çok güzel oldu benim için. Stadyum henüz açmadık. seksenlik bir oyuncu paketi açıyorum. David Silva geldi. Ee, İspanyol oyuncular daha ağırlıklı olmaya başladı ama Çağlar Söyüncü İngiltere'den de oyuncularımız var. Kadroyu nasıl kuracağız ona bakacağım. Şunu transfer listesine gönderiyorum. Kalanları da kadroya katacağım. Tabii üç tane paket açtık. Hemen duplike oyuncu gelmeye başladı. Yine kaleci ve yine İspanyol. İtalya'dan oyuncular var. Sivasspor'dan Gradel var. Neyse, bakacağız. Ee, en son paketler bittikten sonra bir, e, bu da sonuncu sanırım. Kadro kuracağım. Evet, yine İspanyol. Şurada İngiliz var. Alman, İspanyol. Biz ilk kadromuzu anlaşılan İspanyol kuracağız. O zaman tekrar kadroya dönüyoruz.
Şimdi kadro kuralım. Aslında var olan kadro üstünden değil de yeni bir kadro kuralım. Deneme olsun adı, önemli değil. Zaten ilerleyen zamanlarda değişecek. İsmi kabul etmiyor. Evet. Şimdi hiç fark etmez. İki tane Bayern Borussia Dortmund'lu. Ama biz şunu seçtik. Buraya geldim. Kaladzik'i seçtik. Buraya geldim. Kimya sistemi çok farklı. Ee, kimyaları da eskisi gibi değil. Mesela burada çok sıkıntımız var. Güzel oyuncu yok. Yani daha iyi oyuncular olmalı aslında ama Şöyle takımın en güçlülerini seçip ekliyorum arkadaşlar. Şimdilik, daha sonra tabi kadroya yeni eklenecek oyunculardan dolayı değişecek buralar. Ya da bunu değiştirelim ya da neyse kalsın. Yani çok da önemli değiller. Teknik direktörümüz var mı bir bakalım. Evet, bir tane vermişler. Şimdi takım kimyasına şöyle bir bakacak olursak toplam kimya altmış altıda otuz üçe tekabül etti. Gördüğünüz üzere bu yeni kimya düzeni biraz bizi sıkıntıya sokacak gibi ama bakacağız, sırayla düzelteceğiz. Ee, gördüğünüz üzere şöyle bir kadromuz oldu. Bu henüz bölgesinde değil, bunu L M olarak düzelteceğim. Şöyle yapsam. Şu kanatlar zaten bir düzelecek. Onun dışında burada açık şeyler var mı? Bakalım. Evet, görevler var aslında ama Evet, maç kazancı seksen sekiz alt, seksen sekiz bin altın. Transfer kazancı altı nokta üç milyon. Kulüp değeri yüz yetmiş beş milyon. Bunu görebiliyor muyuz? Yani daha oyun yeni açıldı. Top skor yüz yirmi bir. Nasıl yaptılar bunu? Yani oyun daha yeni açıldı. Bugün açıldı. Hızlıca bir şöyle bakalım dedik. Ama bambaşka şeylerle karşılaşıyoruz. Ee, kiralık dört yüz X P aldığımız zaman kiralık Valverde gelecek. Hmm. Bakalım neler var. Yine kiralık Grealish gelecek. Tabi buraları tamamlamamız gerekecek. Bunları elde edebilmemiz için. kırk sekiz gün var bu arada bunları tamamlamak için. Evet, yani oyun genel manasıyla böyle. Kadromuz henüz iyi değil, güzel değil ama düzelecek. Evet arkadaşlar, videoyu burada tamamlıyorum. Genel manada e, FIFA'nın web sürümünü şöyle bir inceledik. Gelen paketleri açtık. Kadroyu kurduk. E, hatta liderlik tablosuna da baktık ve bayağı e, yüksek değerlerle karşılaştık. Bugün ayın yirmi ikisi, e, yirmi yedisi itibariyle oyun PlayStation'a da çıkacak. PlayStation'a çıktıktan sonra da e, inşallah oynayacağız hep birlikte. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.